Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okuduğunuz gibi Slither nokta i o oynuyoruz. Bu sefer iyi oynamam lazım. Biliyor musunuz? Şu anda tabletim bana büyük geliyor. Elime gerçi. Neden? Çünkü az önce küçük bir teknoloji aleti, dün bir teknoloji aleti aldık. İçinde dört yüz tane, tane oyun var. yüz kırk liraya. Geldi, tamam mı? Oynuyor, oynadım. Tabii küçük olduğu için. Sonra video atayım dedim. Böyle oldu işte. Ben buna sinir oldum, şimdi öldüreceğim bunu. Dedim size. Öldürecektim ben bunu ya. Sinir oldum hocam. Yarış yapıyoruz sanki. Yok ama ya. Ama olmuyor böyle hocam ya. Online'da oynuyorum ya. İnternette çekmiyor, böyle şey mi olur?
Evet. Dünyanın en yavaş solucanı. Gitmiyor, gitmiyor. Bakma bana öyle. Gitmiyor işte. Alo. Alo. Dur, çıkıp tekrar gireceğim. Akülü arabalar çok güzelmiş. Motoru sevdim bak. Ben motor istiyordum. Akülü motor. In English. Luluzi'yi öldüreceğim. Çok şey var onda. Merhaba Luluzi. Şu beyaz arabayı sevmedim gerçekten ya. Seni çağır. Ya senin kal.
Şaşırttık böyle, öldürdük. Nasıl? Tamam ama dedi icabına. Senden daha iyi ilaç mı var? Gitti ağrıma. Gittim tanrıma. Dedi icabına. Daha iyi ilaç mı var? Ağrıma. Her anda yaptım bana pranga. Durdum bana sağdan soldan. Travma. Hep aynı drama. Travma. Telefonu elimden. Benim beyni bozdum bak yeminle. Tabii şey gelmiyor elimden. Saat altı telefonu elimden. Bak yeminle. Bak beni ben. Sen beni sarmak ha? Sen beni sarmak. Ha?
Şu anda öyle fena dönüyor ki solucanı. Hala sıralamaya girmedik ya. Oh my god. Oh my god. Evet, muhteşem. Birazdan gireceğiz. Bir nedeni var. Benim için atar. Şaktı, yanıma şaktı. Oldum ben. Dakika. Adımı koymamışlar ya. Alo değil miydi? Alo. Pardon. Var. Benim için atar. Oha! Oh my god. Böyle bir şans olamaz. Bu videoda ben birinci olmak istiyordum ya. Alo alo alo. Landola bebe çıkası. Alo alo.
O değil de otuz Mayıs, otuz bir Mayıs günleri. Günleri gibi bir gün. Mayıs günü ama. Dünya rekoru kırdım valla. Ama galiba kırdım yani. O yüzden o videolarıma bir like gelirse sevinirim. Neyse. Ben şu an bıraktım. Kendi gidiyor şey. Yani. Bu arada şu an videoyu çekerken şarkı dinliyorum. Söylediğimde sesleri geliyor olabilir.
Ben de paylaştım işte. Geçen ben de paylaştım aldım diye. Ee, şu sarmala takmış durumda. Yeni dünya bütün sarmal üzerinden. Artık da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İçinde bak şeyler var. Güçlü olmayı seçiyorsun. Enerjiye hazırım. Para enerjisine seçiyorsun kendini.
Çok güzel ışık gelmiyor mu?
Affetmeyi seçiyorsun.
Hiç böyle bir solucan görmüş müydünüz? Tabii ki de hayır. <laughs>
Akşam diyor ki yarene, babanı affetmemiz lazım. Affedemiyor. Diyor ki yarın diyor ki
Ölelim de kapatayım ben.
Ben çoktan
Ölelim de kapatayım ben.
Bilerek öldüm. <laughs> Yok. Geç be. Kapat. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.